Kendime göre bir şey yapmak istiyorum. Ne dersin? Adın neydi senin? Selim. Selin'cim. Selim nasıl oluyor? Başka renk? Ha dur, mavi bir daha koyayım. Değil mi? Mavinin, mavinin zamanı geldi. Bunu buradan sonra sen tamamlar mısın? Sen tamamla, sonra bana gönder, olur, olur mu? Selim ve Cemil'in ortak projesi. <laughs>
İzmir Büyükşehir Belediyesi Engel Çalışma Merkezi'nin Yurtoğlu ünitesindeyiz. Ya burada e, engelli çalışmalarının bütün e, merkezlerde verdiğimiz eğitimlerin hepsini burada vereceğiz.
Memnunuz çok. Çocuğun gelişmesi olsun, her şeyi öğrenmesi olsun. Çok güzel. Yani anlatılmaz, bazen yaşanılıyor her şey burada zaten. Özel çocukları tanımaları, her şeyi bilmeleri, öğrenmeleri, bütün çocuklarla birlikte eşit tutmaları bizim için çok mutlu ediyor ve çok da güzel burası.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, nasılsın?
Sağ ol canım benim, iyiyim. <laughs> Yaptın mı? Ne çabuk yaptın. Eline sağlık. <laughs> Canım benim.
Ne diyoruz? İzci.